Polikistik over sendromu hanımların yaklaşık %10-15'inde görülen, genetik geçişli olan ve farklı bulgularla kendini gösteren bir hastalıklar grubu aslında. Peki kişi bize ne şikayetlerle gelebilir? İşte adet gecikmesi. Yani şöyle 2 ayda 3 ayda bir adet görme, düzensiz adet. 2. Kıllanma şikayeti, erkeksi kıllanma. Vücudun işte bazı bölgelerinde, biz 9 bölgeye bakıyoruz. Burada normalden fazla kıllanma tespit edilmesi. Evli ise çocuk sahibi olamama, bu yumurtlamadan kaynaklanan, yumurtlama kusurundan kaynaklanan nedenlerle çocuk sahibi olamama nedeniyle gelebilir. Veyahut gençlik yıllarında pek önemsememiştir. Bir şekilde asbelkader çocuk sahibi olmuştur ama adet düzensizliği hep vardır. Bu kişi ileri yaşlarda, özellikle menopozal çağda ne risklerine sahip? Rahim kanseri, yüksek tansiyon veya diyabet, şeker hastalığı. Dolayısıyla bu tip bulguları veya hastalıkları olan kişilerde, bayanlarda polikistik over sendromunu dışlamak gerekir.